Merhaba arkadaşlar. Bugün doğru rengi seç oyununu oynayacağız. Ne oldu şimdi? Ben de nasıl... Herhalde oyunun bir... Ay üstüne çıktım oyunun. Oyunun bir bug'ı varmış. Bakın. Buradan istediğimi seçiyorum. Dur. Canlar bakın. Böyle dolanacağım artık. Herhalde bir kişi herkese bunu vermiş. Bakın. Hadi uçarak kusmak. Uçarak kusmak bu değildi. King kusmak bakın. <laughs> Ölüyorum. Ay kusmak değil de öldüm. Arkamdaki şeyi değiştiremiyor muyum? Herhalde onlar... Aa, ben de almış. Bende de varmış. Ama bu ateşi şuradan almış. Bakın. Level 4'ten. Bu ne? Yok ki bir şey. Kafamı çarpıyorum. Hadi pink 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 pink. Pink. Ondan sonra ne diyor? Labirent. Yaptım. Hadi ne? Bu. Koş. Ben de oturuyorum. Mavi blok. <laughs> Az kalsın diyordum. Hadi. Blue, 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 blue. Zıplayayım sana. Zıplayayım sana. Burom. Hadi durdum. Labirent. Dur. Onu kazıdım resmen. Oyunun güzel bir yanı da varmış. Ama zıplama çok güzeldi ya. Zıplama gelsin. Senin üstünde zıplayayım bari. Ay bir de ayıcığı unuttum. Ayıcık aslında Roblox'ta olmalıydı. Bulut olsun bulut. Bakın ayıcı gittim bakın. Bana ayıcık tutunuyor. Herkes yine bunu seçmiş. Black.
Hadi gelin. Benim ayıcığım var. Lebile Links Red diye bir tane bir şey var mı ki? Renk. Pink. Çıkacağım. Pink. Ben şuraya geçeyim. Şu kız her şeyi biliyor gibi. Ben şuraya geçeyim. Hadi. Bakalım pink. Ayıcığım var bir de ya. Çok tatlı. Ayıcık beni sevmiş. Yellow. Üstümüzde var mı? Evet. Üstümüzde alevli kız var. Ha. Çıktım. Hadi düşün. Ben düşmeyeceğim. Ay. Hoplamak çok iyi olmuş aslında. Ben şuradan alayım şunları. Brown. Şuradan atlayabilir miyim? Evet. Yellow. <laughs> Tam sana getirdim. Ha, buradaki renk. Green. Green yeşil demek. Herkes düştü, o kızlık biz kaldık. Hadi düş sen. Pink. İkimiz kaldık. Blue. Ha, ama iki tane varmış ya. Hep o kız kazanıyor ha. Yine de üstünde kaldığım iyi olmuş. Yine de para geliyor. Bu ne? Ben şuradan Raci'nin kaç TL'ymiş? Raci 1000 TL'ymiş. Şuradaki olsun. Canlar çık. Hadi. Hadi gir. Blue. En tepeye çıkmanız lazım çünkü aşağı düştüğünüzde en azından şey var. Ben buraya girdim.
Burada yine aşağı atlamayacağım. Sakın. Blue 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 blue. Öf ya. Ay, Roblox'a bastım kulesi. Buralar değişmiş. Nasıl değiştiniz? Bak galiba her şeyde sayılıyor. Ama gelmedi. Hep kızlar olmuş. Ben şuralardan gideyim. Her şeyi aldım sayısın. Bu. Uçurtmalı olsun. Kanatlar. O kız şuradan almış. Pets. Golden Pets. Ne? Atlarla gidiyoruz. Atının kanadı kalmış orada. Black, black, black. Atın da ama arkasından çıkan renk çok kötü olmuş. Ben buradayım. Altımdan çıkıyormuş. Red. Bu sefer o kız kaybetmiş. Hep kazanırdı. Şurada duralım. Atlarımız da uçuyor. Black. Burada. Uçuyoruz. Uç. Bir de uçmaması kalmış. Bir de uçsa çok güzel olacak oyun. Ben gay öleceğim. Red. Atlar öpüşüyor. Blue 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 blue. Uçan at, uçan at. Mangeta. Ha, o düştü, iyi oldu. İkimiz kaldık. Range. Oraya girecektim ya. Olmadı. Neden erkekler yok, kızlar var? Bir de yerler böyle değildi. Pets alacağım. Benim petim vardı ama.
Petim yok mu? Renk sarı. Ay arı arı. Ay. Bir de zıplama tuşu yok. Nerede bu zıplama tuşu? En rahatsız olan şey arının uçmasıdır. Bari uçuyorlar zaten. Havadayız. Blue. Blue, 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 blue. Şimdi kafamı karıştıracağım. <laughs> Yellow, yellow. Şuranın arasında kalacağım. Düşeceğim mi? Yani o kızı düştü. Hayır, düşmemiş. Yani o kız onu gitti. Ben bunu gideceğim. Pink, pink, pink. Pink, pink, pink. Pink, pink, pink. Black. Çok rahatız. Burada o da düştü. Ayımla sen kaldık. Orange. Hadi gel. Bu sefer blue. Onu gittiğin aynısını gideceğim. Black. Hadi zorlar gelsin, ölsün o. Black. <laughs> Siyah siyah siyah. Düştü. Ben dans edeceğim. Ay, dans ediyorum. Dans ediyorum. Kazandıkça ne kadar para kazanıyorum. Epic kaç TL'ymiş? Buy. Ama bir canlar bundan alalım. Ne gelecek? Ben şunları seçtim. Şu an kaçmam lazım. Çünkü oyuna gireceğiz. Bakalım renk. Koş koş. White. Orada white'lar yok tabi. Bakın. Çok şeyim. Black. Düştüm. Üf ya. İşte pet almanın dur canlar. Ben şey alacağım bu. Stop. Rare geldi. Rare ne?
500'müş yana. Gidelim. Shop'tan ne varmış? Bu ne? Üf ya, bunlar da şey. Bunlar tabii Robux olacak. Roblox Teams'e girelim. Rahat. Bunların hepsi şeydir. Hayır, evet hepsi. Hı. Ama petimi takmak istiyorum. İşte takılı ben şimdi. Petim var, petim var. Hı. Tavşancık, güzel tavşancık. Bu olsun. Ortadaki. Sen dans etmeyi bir durdurur musun? Benim tavşanım beni kovalamaya çalışıyor da. Rom. Bir de böyle zıplıyormuşuz. Zıpla. He, zıpladı da <laughs> sanki şey olacak. Orange. Blue blue blue. Zıplayayım oraya kadar. Petim var. Herkes şaşırsın. Black. Ben şuraya gideceğim. Hayır, hatta şuraya. Petim beni daha hızlandırdı. Şimdi ben şuradan alayım. Ben ölme taklidi hazırlayayım. Hadi pet. <laughs> P yuvarlan. Gri gri. Gri tam zıplayacakken. Olmadı. Bir kızlara dönüşeceğim. <laughs> Tabii ki de dönüşmeyeceğim. Niye dönüşeyim işte? Sebebi ne? Sebebi ne? Şuradan birazcık daha şey bakacağım. Üf ya. Bakalım. Bu. Heh. Ben ne oldum böyle? Ne oldum böyle?
Ben eskisine dönsem daha iyi. Hı. Şu daha iyi. Hangisine gidelim? Buna. Bu ne? Bu oyuncunun yapımcısı galiba. Renk gri gri. Hui. Renk gri. Blue blue. Blue blue. Blue. Blue'lere gidiş. Sana zıplayayım mı? Hayır. Deneyeceğim ama geldikten sonra. Geliyormuş ama pink. Pink'ten başka var mı? Zıplayamam ki oraya kadar. Ben şöyle zıplayayım bir. Herkes oraya gitmiş. Şurası. Saçma bir şey deneyeceğim. Gri. Zıplama var iyi ki arkadaşlar. White. Her şeyde white. Hadi gelelim. Purple. Koştur. Koşturmak canımı sıktı. Çok sıkıldım. Şaka şaka. Renklerle nasıl sıkılayım? Hem de oyun çok renkli arkadaşlar. O oyun adını öğrenmek istiyorsanız Color Block yazın, çıkıyor. Ama İngilizce olsun. İngilizce olmadan çıkar mı? Çünkü oyunlar İngiliz. Türk yapın oyunları bir ara çekerim ama güzel olan oyunları görürsem. Yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Üstüne çıkamaz mıyım? Aa, hiç satın almıyorum. Almadım, satın almadım. Bu ne? 25K mı? Bu ne? Bakalım. Bu ne? Avatar. Avatarımı geri istiyorum. Ben şöyleydim. Hı. Ben neden çıplaksın?
Benim 500 kam like'ım var ki. Öyle diyor. Winner, no winner. Kimse kazanmamış. Seni alayım. Full. Aldım, kaç TL? Bu. Bu VIP olduğunuzdan. Toplar. Bu olsun bu. Seçtiğim. Bu ne? VIP. Heh, altımızda şey var mı? Ben şuna gideyim. Ha, altımızda varmış.